Gel gel gel. Şöyle ortaya geç.
Ben gideyim yavaş yavaş.
Ortaya geç. Tamam, bir tarafı kapattım.
Lan benim şapka nerede?
Tamam, bir tarafı kapattım, gel.
<laughs>
Geç, bir tarafı kapattım.
İkimiz duralım bir de bakalım ne olacak. Gel.
Bir tarafı kapattım.
Geç hadi geç. Hadi geç.
Yok.
Yakup sen tut şunu, ben atayım.
Bunu kim tutacak? Yiğit
Ver ver ver. Pro gel, pro pro. Çabuk kameraya devam.
Ya durun bir amına koyayım.
Tut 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 tut.
Ya koy oğlum bir dur.
Durun lan amına koyacağım.
Oğlum kıpırdamayın.
Vallahi ayağımla kaldırırım ha.
Kıpırdama.
Ne yapıyorsun oğlum? Oraya niye güç gösterisi yapıyorsun şimdi?
Yalnız artistlik, artistlik yapma.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aynen Yasin bak bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz burada.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun Yasin?
Keseyim mi bunu?
Oğlum şu adam kim? Ne oluyor?
Oğlum niye tek mi atıyorsun?
Ne oluyor lan?
Yasin ağzını yüzünü var ya sen hayvan herif.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne var lan?
<laughs> Ne var lan?